Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber zengin fakir çocuk hikayesi yani nasıl? Neyse siz anladınız. Başlayalım. Ya çok sıkıldım ya. Köyden de çok uzaklaştım. Ne güzel evim vardı. Kaçtım niyeyse. Neyse dolanayım. Uf, çok sıkıcı buralar. Tek başıma gezemiyorum. Korkuyorum. Çok korkuyorum hem de. Çok korkuyorum. Neyse. Sesim kalınlaştı lan. Neyse. No, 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 no. Dolaşayım. Köyümü bulayım belki. Köy lazım bana, köy lazım. Köyüm nerede benim? Köyüm nerede benim? Aa, ben bu yerleri hatırlıyorum. Aa, köyüm burada. Köyüm burada. Köyüm burada. Ama geri gideceğim köyden. Çünkü köy sıkıcı. Neyse. Böyle bu evde acaba ne var? Bu ev çünkü çok gizemli. Hiç gizemli değilmiş. Gidiyorum ben. Neyse. Aa, soba var. Neyse. Hiç önemli değil o. Çatıya atlayamadım ya. Aa, selam köylü abiler. Neyse gideyim. İlerleyeyim. Belki bir şey, yani belki bir şey bulurum. Belki çok değerli bir şey bulurum. Değerli bir şey. Değerli bir şey. Neyse. Ben madene gideceğim. Ama aa, neredeyim ben? Sonunda çıktım da. Bu yaşı çok değişik. Her yer kar. Tabii kış mevsimi değil. Keşke yaz gelse, buz gibi. Zaten yaz gelince bu zırhları takmam. Kendimi savunmak için takmıyorum bu zırhları.
Sandık bulmaca.
Neyse, devam edeyim.
İnşallah kayolmayan bir yere gideyim ya. Çünkü bu yaş çok kötü. Çok soğuk bu yaşı. Çok soğuk. Çok soğuk yani. Çok soğuk. Arkadaşlar bu arada ben bu videoyu bitirmeye karar verdim. Devamı gelecek, part 2 bekleyin. Yani part 2 gelecek. Ben dolanıyorum şu an. Bir şey bulursam video devam eder. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.